Son dönemlerde gıda zehirlenmeleri vakalarındaki artış vatandaşları oldukça tedirgin etti. Vatandaşlar tavuk döner yerken önceden bir kere düşünüyordu, şimdi ise yüz kere düşünmek durumunda kalıyor. Biz de Sakaryalı vatandaşlara sorduk. Siz dışarıda tavuk döner yerken güveniyor musunuz yoksa başka bir şey yemeyi mi tercih ediyorsunuz? Vatandaşlar farklı yorumlarda bulundu.
Ne dö- tavuk döner yiyorum. Ben yani hususi yemiyorum ha.
Özellikle son çıkan haberlerden sonra güveniniz azaldı mı?
Onları da biliyorum, onları da biliyorum. Hayatta desem a bu kadar döner veyahut bir kırmızı köfte hayatta ağzıma almamışım. Lokantada da dahildir ha. İlla öğrendiğim köfte olacak yiyeceğim. Öğrendiğim döner olacak yiyeceğim. Başka yemem.
Genelde pizza falan söylüyoruz. Başka bir şey söylemiyoruz. Misafirlere ikram etmek için sipariş veriyoruz genelde hiç. Normalde dışarıdan hiçbir şey almıyoruz.
Çoktan beri yemiyorum ben tavuk döner.
Peki denetimler arttırılmalı mı sizce, yeterli mi?
Denetim hiç yok. Hiç denetim yok. Herkes kendi kafasına göre.
Daha çok ne yerken güveniyorsunuz dışarıda? Tavuk dönere güvenmiyorsunuz. Ne yerken içiniz rahat oluyor?
Bildiğim kasaptan alıyorum. Bildiğim kasaptan. Mahallede bildiğim kasaptan alıyorum.
Ya dışarıda ben hiç yemem yemek. Hiç sevmem. Çay bile içmem. Ne güvenmiyorum çünkü. Aynen güven. Yani e, şey çıktı diye değil yani, biliyor eskiden beri dışarıda hiç bir çay bile içmem.
Güvenmiyorsunuz sanırım.
Yemiyoruz, yemiyoruz yani tercih etmiyoruz dışarıdan.
Hijyenik buluyor musunuz peki?
Bence değil.
Sevmiyorum hijyenden kaynaklı. Evet.
Daha çok evde mi yapıyorsunuz kendiniz?
Yani bizim kendi mutfağımız var. Şirkette olsun, evde olsun. Orada yapıyoruz yani. De sadece kırmızı et yiyorum. Denetimler hep yetersiz zaten. Gıda bu yani. Şakaya gelmez.
Hamileyim zaten. Yemiyorum. <laughs> Teşekkürler. Ha.
Peki dışarıda hani güveniyor musunuz yemek yemeye? Özellikle zehirlenmeler arttı bu tavuk dönerden dolayı biliyorsunuz. Güvenle bir şey yiyebiliyor musunuz dışarıda?
Yok, yemiyorum. Yani e, hamile olmadan önce de yememeye başlamıştım zaten. Yani bu süreçte de yememeyi zaten daha sonra da yememeyi düşünüyorum.
Yaşam şartlarındaki zorluktan dolayı insanlar ucuz ete, tavuğa yöneliyor. Özellikle de öğrenciler. Sonuçta tabii ki olumsuz oluyor. <clears throat> Sadece tavukta, ette değil, bütün gıdalarda da sıkıntı var. Normal bir denetim olması gerekir. Yaşam şartlarının zorluğundan dolayı insanlar ucuza kaçıyor. Ucuzunda da her türlü hile hurda oluyor.